erkek tarafından yazıldığı için hani belki bayanlar biraz alınabilir ama onlar da kendileri açısından yorumlarlarsa problem yok. Şimdi şöyle demiş. Hocam, evlenmek isteyen erkekler olarak epey zorluk çekiyoruz. Zamane Müslüman, aynısı işte onu diyeceğim.
Aynı şeyi kadınlar, kızlar da söylüyor. Aynısını kızlar da söylüyor.
Zamane Müslüman bayanlarını mutlu etmek mümkün değil. İlk görüşmelerde dinden, imandan güzel güzel sohbet ediyorlar. Zannediyorsunuz ki Hazreti Ayşe. Ama biraz daha tanıdıkça önceki sohbetlerde fani olan dünya bir anda sonsuz oluveriyor ve sonsuz isteklerini sıralıyorlar. Ne ev beğeniyorlar, ne araba, ne de aldığımız maaşı. Ne olacak bizim halimiz? Bu durumda böyle olmasındansa hiç evlenmesek daha mı iyi? Biz gençlere biraz nasihat eder misiniz?
Mutlaka evlenin de şimdi erkekler de biliyorsunuz ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam diye bir türkü var. Ne olursa olsun dedikten sonra öyle bir kız tarif ediyor ki öyle bir kız zaten dünyada olmaz. Yani ancak belki cennette olursa olur. Şimdi şunu evlenecek kızlar ve erkekler şunu bilsinler ki hiç kimse kendi arzu ettiği eşi bu dünyada bulamaz. Neden dolayı bulamaz? Çünkü bu dünyada herkes imtihandadır. Kadın da imtihandadır, erkek imtihandadır. Kadın kocasıyla, koca da karısıyla imtihandadır. Dolayısıyla mutlaka aralarında anlaşmazlıklar olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de eşleriyle anlaşmazlıkları olmuştur. Bu Kur'an-ı Kerim'de var. Hatta gelin size işte mehrinizi vereyim, serbest bırakayım diye ayet-i kerime hatırlarsınız. Peki mutlu aileler nedir? Problemsiz aile olmaz bir kere. Bunu peşin olarak bilelim. Çünkü aksi takdirde imtihan olmaz. Yani Allahü Teala imtihan ediyor. Kardeşim, yani imtihan yeri sen, imtihanı sen yapsan soruları sen sorarsın ama Allah soruyor. Öyle kolay mı? Birisi cevaplayacak, birisi cevaplayamayacak. Ama mutlu aileler var. Problemsiz aile yoktur, mutlu aile. Mutlu aile nedir? Birbirine katlanabilen, sabırlı olan ailelerdir. Ve bunu bilen insanlardır. Şimdi ben nikahını kıydığım gençlere hep şunu söylerim. Yani şunu bilin ki birbirinize karşı mutlaka büyük sıkıntılar içerisine gireceksiniz. Mutlaka şu anda birbirinizi çok seviyor olabilirsiniz. Şimdi hayalcisiniz ama ayaklarınız mesela balayından sonra mutlaka zehir ayı gelir.
Çünkü hayallerinizin gerçeğe uymadığını gördüğünüz zaman büyük bir hayal kırıklığına uğrarsınız. Böyle bir zamanda <clears throat> ailelerin çok büyük önemi vardır. Yani bunlar daha önce o tecrübeden geçtikleri için bunlar yaklaşır ve nasihat verirler. <clears throat> Bunun çok tabii olduğunu bilin ve birbirinizi anlamaya çalışın. Birbirinize karşı sabırlı olmaya çalışın. Yani bu dünyada hiçbirinizin istediği bir eş yoktur. Yani hayalleriniz yoktur, gerçekler vardır. O zaman birbirinize karşı sabırlı olsanız son derece mutlu olursunuz. Birbirinize karşı bana ne dediğiniz andan itibaren o ailede mutluluk diye bir şey olmaz. Birbirinizin sıkıntısına katlanmasını bileceksiniz. Ama çoğu zaman aileler yapıcı değil yıkıcı olarak yaklaşıyorlar. Sen benim kızıma bunu nasıl yaparsın? Peki sana sen kocan yapmadı mı daha önce? Onu unuttu o günleri çünkü. Kardeşim, bu imtihan hayatıdır. Hiç kimse hayalcilik yapmasın. Bugün sizin o hayal ettiğiniz durumda olan bir erkeğin ya da kadının bir müddet sonra hiç beklemediğin şeyler ortaya çıkabilir. Gayet normaldir. Son derece normaldir. İmtihan dünyası. Kadın imtihanı kazanır, koca kaybeder. Koca kazanır, kadın kaybeder. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize Nuh Aleyhisselam'la karısını örnek vermiyor. Demek ki böyle bir şey olacak yani. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize Firavun'la karısını, Lut Aleyhisselam'la karısını örnek vermiyor. Peki bunlar Firavun'un karısı kocasından ayrılmış mı? Ama Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi sen işte kendi katında bana bir beyt bina et. Peki Nuh Aleyhisselam karısından ayrıldı mı? Lut Aleyhisselam sadece Cenab-ı Hakk'ın emriyle karını burada yanına alma dediği için oradan aldı, şey yaptı. Yoksa o karısını da götürürdü. Nuh Aleyhisselam karısını gemiye bindirdi. Şimdi dolayısıyla bütün bunlar yani tekrar söylüyorum, hayalci olmamak lazım. O kadar çok bekar kızımız ve oğlumuz var ki akıl alır gibi değil. Yani bunlar mutlaka mutlaka bir an önce hepimizin görevi zaten. Allah ve enkihul eyama minkum diyor. İçinizden evli olmayanları evlendirin diye bize emir veriyorlar. Bizim bu konuda devreye girmemiz gerekiyor.
Evlendirme görevimiz var. Bu kızlara, erkeklere de nasihat vereceğiz. Yani öyle şeyde dolaşmayın. Televizyonlarda görüyorlar ya da podyumlarda görüyor. İşte erkek vücut hatları şöyle olacak, kızın vücut hatları. Vallahi hele onlarla belki 10 dakika beraber sabredemezsiniz. Siz dışarıdan görüntüye ne bakıyorsunuz? Bir yanlarına yaklaşın bakayım, 10 dakika onlarla yaşayabiliyor musunuz? İnsan olmak başka bir şeydir. O güzellik o ilk öncedir. Bir müddet sonra o kaybolur. İçerisindeki insanlık çıkar. O insanlık da çıkmayabilir. İşte Nuh Aleyhisselam'la karısı. O zaman biz imtihan dünyasındayız. Hiçbir erkek karısını kendi istediği gibi yapamaz. Onun için boşuna uğraşmaz. Hiçbir kadın da kocasını kendi istediği gibi yapamaz. Onun da boşuna uğraşmaması lazım. Ama mutlaka evlenmemiz gerekir. Evlenmeden de olmaz.